Geçmiş videolarımızda genellikle başlangıçlar yaptık. Bugün sizlerle ilginç, bir o kadar lezzetli bir ana yemek yapacağız. Hazırsanız Beko Evinde Yap başlıyor. Bugün sizlerle orman meyveli harika bir bonfile yapacağız. Yanına ise garnitür olarak ızgara sebze yapacağız. Malzemelerimizi saymaya başlayalım. Izgara sebze için evinizde ne varsa. Ben de bugün havuç var, kuşkonmaz var, soğan var, sarımsak var, mısır var, patlıcan var. Bunlar ızgara sebze için. Üzerine de maydanozumuzu koy gezdireceğiz. Peki orman meyveli sosumuz için nelere ihtiyacımız var? Dondurulmuş çeşit çeşit orman meyveleri. Ne varsa hiç problem değil. Bizde bugün vişne var, böğürtlen var, az çileğimiz var. Az bir una ihtiyacımız var. Tereyağı, tuz, karabiber, taze kekik, havuç, soğan ve kereviz sapı. Beko Selection Profesyonel ızgara ve tost makinesini dört seçeneğinden ızgara moduna getirip başlatıyorum. Gelin şimdi sebzelerimizi hazırlayalım. Minik patlıcanlarımız var. İkiye bölüyorum. Şunu kullanayım. Mısırlarım var. Kuşkonmazlarımı da koyuyorum. Bütün sebzeler burada. Sarımsak koyacağım. Bunların hepsini zeytinyağıyla ve tuzla çevireceğim. Izgarama koyacağım. Tuzum, karabiberim, çıtır çıtır sesler gelmeye başladı. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz burada. Bugün hakikaten hem damağa hem de göze hitap edeceğiz. Görsel bir şölen olacak. Kuşkonmazlarım. Biliyor muydunuz gerçekten harika kuşkonmazlar Türkiye'de nerede çıkıyor? Eskişehir'de. Eskişehir'de çok güzel kuşkonmaz çıkıyor, aklınızda bulunsun. Ve pişmeye bırakıyorum. Izgaramız olurken gelin biz orman meyveli et sosumuzu yapalım. Havuçlarımı, soğanlarımı ve kereviz saplarımı rastgele kesiyorum. Biraz da zeytinyağı.
Soğanım, havucum, kereviz sapım, tereyağı ve zeytinyağından oluşan yağlarımla beraber sotelenmeye başladı. Tuzumu koydum, karabiberimi koydum buna. Şimdi ise evimde olan orman meyvelerimi ekliyorum. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Sebzelerimizi kontrol edelim. Sebzelerimiz harika. Şimdi Beko Selection Profesyonel ızgara ve tost makinesinin bir özelliğini kullanacağım. Aynı anda bir barbekü gibi dümdüz yapacağım burayı. Etlerimi de orada yapacağım. Etlerin üzerine tuz, karabiber, kekik, çok az un. Şimdi Beko Starlight serisi el blender'ıyla bu görmüş olduğunuz karışımı fevkalade bir sosa çevireceğim. İsterseniz bunu süzgeçten de getirebilirsiniz. Pürüzsüz bir kıvam elde etmek için. Orta pişim sevenler için etim hazır. Izgara sebzelerimiz hazır. Sıra geldi etimize. Kapatıyorum altını. Süper. Beko Selection Profesyonel ızgara ve tost makinesiyle sen de evinde yap. Afiyet olsun.